Esselamu aleyküm kıymetli dostlar, bütün esenlikler ve güzellikler üzerinize olsun. Kadınların çoğu cehennemlik mi? Öncelikle bu tercüme zaten hatalı. Kadınların çoğu cehennemlik değil, cehennem ehlinin çoğu kadın. Ne fark var? Çok büyük fark var. Şimdi metin üzerinden inceleyelim. Hadisimiz Buhari'de geçiyor. altı bin beş yüz kırk altı numaralı hadis-i şerif. Burada buyuruyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, İttala'tu fil cenneti. Cennete muttali oldum, yani cenneti gördüm. Feraeytu eksara ehliha. Onun ehlinin çoğu el fukara'e, fakirlerdi. Cennet ehlinin çoğu fakirler. Vettala'tu finnari, cehenneme de muttali oldum, yani cehennemi de gördüm. Feraeytu eksara ehlihe, onun ehlinin çoğu da neydi? En-nisa'e, kadınlardı. Şimdi bu hep kadınların çoğu cehennemde diye tercüme ediliyor. Halbuki cehennem ehlinin çoğu kadın deniyor. Peki ne fark var? Eğer siz kadınların çoğu cehennemlik derseniz o zaman cennetin çoğu erkekler olur. Ama cehennem ehlinin çoğu kadındı derseniz orada kendi içerisinde bir oran söz konusu olur. O zaman cennet ehlinin de çoğu kadınlardı diyebiliriz. Nitekim kadın nüfusunun erkek nüfusundan fazla olması zaten bunu gerektiriyor. Cennetten bahsederken de olduğu gibi. Dikkat ederseniz cennet konusunda da fakirlerin çoğunun cennette olduğundan bahsediyor. E zaten dünya nüfusunda fakirler her zaman fazla olacağı için büyük ihtimalle cehennem ehlinin de çoğunluğu fakirler olacak. Buradaki tanımlama aslında gayet normal bir tanımlama. Nitekim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada meseleyi fakir olmakla veya kadın olmakla sınırlamıyor aslında. Diğer hadis-i şeriflerden de göreceğiz. Burada başka bir şeye dikkatleri çekmeye çalışıyor. Nitekim zengin olduğunda o zenginlik kişiyi şımartıyor, haddini aştırıyor. Bunun neticesinde o kişi Allah'ın sınırlarının dışına çıkıyor ve cehenneme odun oluyor. Aslında orada anlatılmak istenen şey bu. Tabii yine burada kelimeden gidersek fakirlik muhtaçlık demek. Tabii ki en büyük fakirlik de Allah'a muhtaç olmaktır. Dolayısıyla aslında Allah'a muhtaç olmak övünülen bir hadisedir. Oraya da bir işaret var. Peki biz bunu nereden biliyoruz? Burada cehenneme girme sebebi olarak kadınlığın zikredilmediğini nereden biliyoruz? Başka bir hadis-i şeriften. Yine Buhari hadisi üç yüz dört numaralı hadis-i şerif. Burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Ya ma'şaran nisa. Ey kadınlar topluluğu. Bak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kadınların yanından geçiyor, tamam mı? Femerra alen nisa. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kadınlara hitap ediyor. Dolayısıyla kadınlar hakkında konuşuyor. Gayet normal, doğal bir hadise. Hani bazen diyorlar ya, neden kadınlara hep bu söyleniyor? Çünkü kadınlara hitap ediyor. Ya ma'şaren nisa. Ey kadınlar topluluğu. Tasaddakne. Sadaka verin. Bol bol tasaddukta bulunun. Fe inni uritukunne. Bana siz gösterildiniz. Ne haldeyken gösterildiniz? Eksara ehlin nari. Cehennem ehlinin çoğunluğu olarak gösterildiniz. Kulne. Kadınlar dediler ki ve bime ya Resulallah. Neden? Niçin ya Resulallah? Hani bazen zannediyorsunuz ya, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam konuşuyor. Kadınlar da hiçbir şey demiyorlar. Bak burada itiraz ediyorlar. Sebebi ne? Kadınlığımızdan dolayı mı? Hayır değil. Ne buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Kale tuksirne la'ne. Çünkü laneti çokça edersiniz. Ve tekfurnel aşira. Ve iyiliğe karşı nankörlükte bulunursunuz. Demek ki buradaki sorun kadın olmak, erkek olmak değil. Sorun ne? Çokça lanet etmek ve küfranı nimette bulunmak. Yapılan iyiliklere karşı nankörlük etmek.
E bunu erkek yaparsa o zaman erkek de cehenneme girer. Burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın aslında vurguladığı şey bu. Kadınlara hitap ettiği için de ona göre konuşuyor. Cehennemden kurtulmamız için yapacağımız şeyleri de söylüyor. Lanet etmeyin, küfranı nimette bulunmayın, nimetleri inkar etmeyin, size yapılan iyiliğe karşı nankörlükte bulunmayın, cehenneme de girmeyin. Bu kadar basit. Burada vurgulanan mesele buyken maalesef başka yerlere çekiliyor ve asıl vurgulanmak istenilen kısım, alan görmezden geliniyor. Dünya nüfusunun çoğunluğunun kadın olmasının da bununla bağlantısı var. Aslında orana bakarsanız gayet normal. Tabii ki bu oran bugün için geçerli değil. Bugün diyelim dünya nüfusunda sekiz milyar dokuz milyar insan yaşıyorsa bunun oranı şu anda yüzde elli elli, hemen hemen birbirine çok yakın. Ancak dünya tarihini düşündüğümüzde kadınların sayısının erkeklerden daha çok olduğunu görebiliriz günümüze kadar. Dünya tarihi boyunca bütün nüfusu hesapladığımız zaman bunu söyleyebiliriz. Nitekim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zaten kıyamete yakın kadın nüfusunun artacağını, erkek nüfusunun ise azalacağını, hatta bunun elliye bir oranında olacağını söylediği hadis-i şerif var, sahih. Şimdi o hadise bakalım. Yine Buhari hadisi beş bin iki yüz otuz bir numaralı hadis-i şerif. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki İnne min eşrâti sâ'a, kıyametin alametlerindendir, şartlarındandır. Neler onlar? En yurfa'al ilmu, ilmin kalkması. Yani yeryüzünde ilim olmayacak. İşte bunun için uğraşıyoruz. İlmi yeryüzünde kaim etmeye çabalayacağız, çalışacağız, koşturacağız. Ve yaksural cehlu, cehalet çoğalacak. Ve yaksura zina, zina çoğalacak. İçki içmek artacak. Ve yakillu ricalu, adamlar azalacak, erkekler. Ve yaksuran nisa'u, kadınlar çoğalacak. Hatta yekuna li hamsine emra'eten, hatta öyle bir aşamaya gelecek ki elli kadın için el kayyumul vahidu, sadece bir tane erkek olacak. elli kadın için bir tane erkek görevlendirilecek. Yani bu kadar azalacak erkekler. elliye bir oranından bahsediliyor. Dolayısıyla kadınların çok olması ve cehennem ehlinin daha fazlasının kadınlar olması gayet normal. Bu mantıkla cennet ehlinin de çoğunun kadın olduğunu söyleyebiliriz. Nitekim cennet ehlinin çoğu fakirler olduğu gibi büyük ihtimalle cehennem ehlinin de çoğu fakir. Çünkü fakirler her zaman zenginlerden daha fazladır oran olarak. Burada da kadınlar erkeklerden daha fazla oluyor. Şunu unutmayalım. Burada cennete gitmenin illeti fakirlik değil, cehenneme gitmenin illeti kadın olmak değil. Onların bir sebebi var. O sebebe dikkat çekiyor. Yani bunlar bir uyarı aslında. Aynı zamanda Yüce Allah'ın da bir lütfudur bu. Bak böyle yaparsanız cehenneme gideceksiniz. Bunları yapmayın ki cehenneme gitmeyin. Şunları şunları yapın ki cennete gidin, bir uyarı. Eğer bunları yapmazsan cehenneme gitmezsin, bu kadar basit. Meseleyi başka yerlere çekmenin mantığı yok. Söylemek isteneni tam algılayalım, tam anlayalım. Meseleleri başka yere çekerek hataya düşmeyelim. Nitekim buradaki çokça lanet etmek ve nimete karşı inkarda bulunmak erkekler için de geçerli. Bunu yaparsa erkekler de cehenneme girerler. Bu tıpkı şuna benziyor. Sınav yapıyoruz öğrencileri. O sırada çocuklar hatalı bir şey yapıyorlar. Ve siz uyarıyorsunuz. Diyorsunuz ki bak böyle hata yaparsanız sınavın sonunda sıfır alırsınız. Öyleyse o hatayı yapmayın, sıfır almayın. Mesele bu aslında. Yoksa her şey zaten kaderde yazılı. Bu kadınlar kesin cehennemin çoğu olacaklar. Bunu da mecbur yapacaklar. Böyle bir şey söz konusu değil.
Sana zorla lanet ettiren mi var? Veyahut da nimete karşı nankörlüğü zorla yaptıran mı var? Bunu sen kendin yapıyorsun. Kendi seçimine bağlı. Bunu yapma, cehenneme de gitme. Şunu da unutmayalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle görmüş olması kıyamette de illa böyle olacağı manasına gelmez. Yüce Allah dilerse hepimizi cennetine koyar, dilerse hepimizi cehennemine koyar. Burada kimse ona karışamaz, hesap soramaz, onun işine müdahil olamaz. Dilerse erkekleri kadınlardan fazla yapar, dilerse kadınları erkeklerden daha fazla yapar. Cehenneminde de cennetinde de. Buna kimse müdahale edemez. Burada haddimizi bilelim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buradaki meselesi bizi uyarmak için. Bu da Yüce Allah'ın bir lütfu. Dikkat edin, Hazreti Ömer cennetle müjdelenmiş olmasına rağmen vefat ederken sürekli bir korku halinde. Cehenneme girersem diye çekiniyor, korkuyor. Hazreti Ömer Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sözüne itimat etmiyor muydu? Onu cennetle müjdelediğinde hala ona inanmıyor muydu? Hayır, inanıyordu ama şunu biliyordu. Her şey Allah'ın elinde. Allah dilerse cehenneme koyar, dilerse cennete koyar. Ona kimse hesap soramaz. İşte bu kudretten, bu güçten çekindiği için, korktuğu için sürekli tereddüt halindeydi. Yoksa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sözüne tabii ki itimat ediyordu. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan çok daha büyük bir güç var. Ve Cenab-ı Hak burada kimseyi işine karıştırmaz. Burada haddini biliyor. Biz de bilmeliyiz. Bundan dolayı o korkuyu yaşıyor. Dolayısıyla kesin böyle, şunlar cehennemde, şunlar cennette, bunu kimse diyemez. Böyle bir haddimiz yok. Biz Cenab-ı Hakk'ın bize merhamet etmesi, lütufta bulunmasını niyaz ederiz, dua ederiz. Üzerimize düşen vazifeleri yaparız. Ve ümit var oluruz. Tabii ki azametinden, kudretinden de çekiniriz. Havf ve reca halini yaşarız. Çift kanatla cennete inşallah uçarız Allah izin verirse. Bu hadiste çok önemli olan ayrıntılardan bir tanesi de şu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kadınların da erkeklerin de cehenneme girdikten sonra ebediyen kalacaklarından bahsetmiyor. Yani bu kadınlar Müslüman iseler, mümin iseler, günahları sevaplarından fazlaysa bu kişiler cehenneme girerler, bir süre yanarlar. Günahlarının suçunu karşıladığında, yani yeterli miktarda cezayı aldıklarında artık cennete geçebilirler. Nitekim böyle hadis-i şerifler var. Cehennemden çıkıp cennete girecek en son kişiye bile dünyanın on katı büyüklüğünde yer veriliyor. Lütuflarda bulunuyor, ihsanlarda bulunuyor. Mutlu ve mesut bir şekilde, huzurlu bir şekilde yaşıyor. Bunları unutmayalım. Yani burada o kadınlar çokça lanet ettikleri için, nimeti inkar ettiği için cehenneme gidebilirler. Ancak burada ebediyen kalmayacaklar. Eğer Müslümansalar, mümin iseler, Allah'a, peygamberine iman etmişseler o suçları kadar yanacaklar. Ondan sonra cennete layık bir gül haline gelecekler. Cehennem böyle Müslümanlar için, böyle müminler için adeta bir arınma yeridir. Orada temizlenir, cennete layık hale gelir, ondan sonra cennete girer. Tüm bunlara dikkat ettiğimizde aslında sorunun kadınlık veya erkeklik değil, yapmış olduğumuz ameller olduğunu görüyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu erkeklere de yapıyor. Erkeklere hitap ettiğinde ona göre konuşuyor, kadınlara hitap ettiğinde ona göre konuşuyor. Meseleyi doğru okuduğumuzda ve doğru anladığımızda bütün taşlar zaten rayına oturuyor. Allah'a emanet olun, selametle kalın. İlimden başka derdiniz, bilgiden başka kerametiniz olmasın.